Merhaba arkadaşlar. Bugün Tavşanların Top Oyunu adlı resimden gizli objeleri bulacağız. Yüzük. Karalı yüzüğü. Düğme. Kaşık. Başka. Tekne. Spatula. El feneri.
Raptiye 13 numaralı tavşanın üzerinde.
Ya bana ipucu verme. Zili bulmaya çalışıyorum.
Eldiven. Muz. Sağ altta. Bu nedir? Zil mi? Doğru.
Hı hı.
Şu kelebeğin tavşan kulaklarından birine koyulduğu çok belli aslında. Güzel. Muzun da yeri belli. Deseninden belli.
Bence
Sağ altta. Sağ. Evet, o taraflarda. Şu uçan disk de tavşanların kulaklarına yerleştirilmiş sanki. Çünkü bu desen sadece tavşanların kulaklarında var. Hı hı.
bilgi verme daha fazla.
Ya.
Havuç bunda sanırım.
Buldum ben.
Hangi
Güzel.
tüy?
Sağ tarafta. Sağ üst. Sağ üst. Evet. Geriye bir tek ressam fırçası kaldı.
Yardım etme bu sefer.
Onu ben de bulamadım henüz.
Şunlardan birinde sanki.
Benziyor. Buldum. İpucu.
Aha.
Sol alt.
Orada yerde. Heh.
Güzel.